Son beş altı yıllık bir süredir örgüt askeri olarak büyük bir düşüşe geçmiş durumdadır. Eskisi gibi katılımlar olmamaktadır. Eylemler yapılmamaktadır. Örgüt büyük ölçüde kitle desteğini kaybetmiş durumdadır. Özellikle İHA'ların, SİHA'ların ve devletin yeni üretmiş olduğu teknikler devreye girince örgütün geçmişteki hareket kabiliyeti sıfıra inmiş durumda. Hareket edemeyen, eylem yapamayan orta kademe ve savaşçı yapısı örgüt tarafından ciddi düzeyde eleştirilmektedir. Neden eylem yapılmıyor, neden hareket edilmiyor diye sürekli kuzey eyaletlerinde büyük zorlukları yaşayan insanlar eleştiriye maruz bırakılıyor. Örgütün eleştirilerini alan insanlar bir daha eleştiri almamak için mecburen harekete geçmek durumunda kalıyor. Harekete geçen orta kademe ve savaşçı yapısı bu sefer de SİHA ve İHA'lara görüntü veriyor. İnsanlar hayatlarını kaybediyorlar. Hayatlarını kaybeden insanlar yine örgüt tarafından eleştiriliyor. Niye gündüz hareket ediliyor? Niye sivil insanlarla görüşme yapılıyor? Neden açık hareket tarzı esas alınıyor diye yine ölen ve yaşamını yitiren insanlardan hesap isteniyor. Yani örgüt hiçbir zaman geçmişte de olduğu gibi yaptığı hataların, eksikliklerin öz eleştirisini erde, erdemli bir biçimde verme kabiliyetinde, erdeminde bulunmadı. Sürekli alt kademe, orta kademe yapıyı eleştirdi. Bütün hataları onlarda gördü. Hiçbir zaman hatayı kendisinde görmedi. Eylemlerin olmaması buradaki insanların hatalarından değil, örgütün hatalarındandır. Daha önce burada binlerce <clears throat> kişiyle mücadele yürüten insanlar o zamanki tekniğe karşı herhangi bir başarı elde edemediler. Fakat bugün az sayıda kalmış insanlarla başarı neden sağlanamıyor diye buradaki insanlar yine hedef yapılıyor, yine eleştiri konusu yapılıyor, yine gündeme giriyor. Yani artık eskisi gibi propagandalarla, ondan sonra slogan atarak Bu yıl final yılı, bu yıl zafer yılı, bu yıl bilmem ne yılı diyerek yani insanları kandırmanın bir anlamı olmadığı çekirdek kadro tarafından bilinmeli, görülmelidir. Zaten orta kademe ve savaşçı yapısı üzerinde yapılan yoğun baskılardan dolayı bu insanlar da mecburen harekete geçmek zorunda bırakılıyor. Harekete geçtiklerinde de büyük kayıplar veriliyor. Bu kayıpların, yaşanan kayıpların asıl nedeni ve sebebi çekirdek kadronun kendisidir. Çekirdek kadro bu insanların ölümünden ya da yaşamlarının yitirilmesinden bizzat kendileri sorumludur.